yirmi yedi yıldır meslekteyim. E, Psikolojik danışman olarak başladım. Son e, on yıl önce psikoterapi eğitimi aldım ve psikoterapist olarak mesleğe devam ediyorum. E, Daha önce e, iktisadi konulara ilgim uzun süredir. Çünkü insanlara bakmayı, bütüncül olarak bakmayı seviyorum. E, bu konuyla ilgili e, özellikle yaşadığımız ekonomik çerçevede e, beni buna sürükleyen şey ise iktisatla bağlantısını kurmamı sağlayan şey psikolojinin. E, bize danışan olarak gelen insanların bazen bazı mevsimlerde, bazı yıllarda yoğun bir şekilde iflas süreçleri yaşayarak e, gelmesi ve bunların yoğunlaşması e, benim nazarımı bireyden topluma, toplumda da özellikle ekonomiye çevirmeme sebep oldu ve ee, özellikle mesleğe başladığımdan bu yana öyle iktisadi olarak yoğun hem dünya hem ülkemiz adına da kritik dönemlerden geçildi ve bu insanları farklı farklı şekillerde e, ve kuvvetli şekillerde etkiledi. Ben de bu etkileşimi görmek hem de bireysel olarak oradaki bilginin bireysele transfer edilmesinin e, iyi olacağını düşündüm. Çünkü bazısı düzeltilebilirdi. Yani bir esnafın e, Türkiye'deki ekonomik durumdan dolayı iflas etmesi daha mümkünlüyken sabit maaşlı bir insanın beş tane kredi kartını birbirine geçirmiş olması ve ticaretle uğraşmadığı halde bunu yapar olması ve teknik olarak bireysel olarak iflas etmesi, bu bana farklı bir konu olarak geldi ve bunun üzerine yaptığım çalışmalar e, bir kısmında koruyucu önleyici çalışmalar olmadığı, yani insanların parayla olan ilişkilerinde bilgi sahibi olmadıkları, e, parayı nasıl kullanacakları, hatta nasıl kazanacakları, kazanma olarak sadece emek ağırlıklı bir kazanma biliniyor kırsal kültürden geldiğimiz için ve zengin olmadığımız için, hani bizler çok zengin olup paraya para kazandıran ve hayatını bu şekilde yaşayan değil, emek ağırlıklı, kendi zamanımızı, kendi emeğimizi ortaya koyarak emek ağırlıklı bir çalışma yapıyoruz. Özellikle emek ağırlıklı çalışırken bunun e, sabit maaşlılarda nasıl değerlendirilemediği ve nasıl bir kişinin adım adım tercihlerinden dolayı iflasa gittiği ve bunun nasıl tersine çevrilebileceği ile ilgili çalışmalarım oldu.
Ve tabii bu da ilişkilere yansıması değil mi hocam? Yani o ev içindeki e, mali durumun, ekonomik durumun yönetilememesi veya yanlış yönetilmesinin ilişkilere yansıması aynı zamanda.
Evet.